Ee, merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyorum. Ee, beğeniniz ve like'larınızı özellikle bekliyorum. Atarsanız sevinirim. Ee, dün bir tane kuş kaçırdım. Kapıyı açtım alıştırmaya çalışırken. Ee, gelecek mi? Gelmedi. Bir gündür dışarıda bu yavru sağ olsun. İndirmeye çalışıyorum. Yere bir tane attım, kanadını kestim kuş. Hatta kesmedim. Bunu da kaçırdım da. Ağaçların karşı ağaçların arasına düşmüştü. Orada yakaladım, kanadını kestirdim. Bu salak insin aşağı diye. Ama işte hayvanlar yere alışkın olmadıklarından ayağını nereye bastıysa oraya uyum sağlıyor direkt. Çatılara alıştı. Çatıya alışınca işte karşıda dehe. İndiremiyoruz. Bekliyorum. Birazdan işe de gideceğim. Gene bırakacağım dışarıda. Bu gece de orada kalacak. İki gündür aç. Ya bu hayvan bile yani bu kadar işte bu kuşların bu özelliğini hiç sevmiyorum. Mardin kuşu böyle değil yani. Yerini bir öğrensin, iğne deliği de olsa gelir oradan girer. Ama bu hayvan girmiyor işte. Bu hayvanın cinsi bozuk. Rengi uğruna işte oynana oynana bu hale getirmiş hayvanlar. Geliyor geliyor. Dolanıyor dolanıyor, tekrar çıkıyor oraya duruyor ya. Tamam, bir özelliği güzel, hoşuma gitti. Mesela çatıdaki dün kaçmıştı. İki gündür, ikinci gün oldu bugün işte. Şey etmiyor hayvan. Bir yere gitmiyor. Buralarda takılıyor. Yani orada tam da şey çırpacak zamanı buldu. Bir yere gitmedi. Dolandı dolandı geldi, kümesini buldu. Karşıya çatıya oraya kondu. Orada duruyor ya. Abla tam sırası, gözünü seveyim ya. Vallahi bile tam tam böyle var ya. Öyle bir zamanlama yaptı ki. Karşıda balkonda bir çatı, çamaşır asıyor bizim komşu. Sağ olsun bizim ev sahibi de her gün dünyalar yıkıyor. İki gündür çocuklar evdeydi. <laughs> Gene temizlik yapmış. Biraz titiz bu kadın. Hadi oğlum ya, gel şurayı de kapat da gideyim ya. Acıktım var ya, iki gündür beni de perişan etti. Kendi de perişan oldu ya. Vallahi ya. Hadi oğlum hadi gel, hadi gel. Bu da böyle bir kazık gibi durma ya. Yani bir hareket et şöyle biraz ya. Hadi oğlum.